Teşekkür ediyorum. Adam adam.
Çekiyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok Kızılay adına çok teşekkür ediyoruz. Kan ihtiyacı olanlar adına da teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir kan bir can diyor.
Çok teşekkür ederim. Yine fidanı var bu işin.
Evet.
Evet.
Çekiyorum Sayın Valim.
Bugün Türk Kızılay'ına kırkıncı kan bağışımı gerçekleştirmiş oldum. Ee, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde başladığım kan bağışlarıma e, şükürler olsun bugün de e, devam ediyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet verirse inşallah bundan sonra da kan bağışlarıma devam etmeyi planlıyorum. E, ben bu vesileyle e, tüm vatandaşlarımıza e, Kızılay'a kan bağışında bulunmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yapılamayan tek ilaç kandır. E, tek kaynağı insandır. İnsandan başka başka bir kaynağı da yoktur. Temin edilme imkanı yoktur. E, dolayısıyla tüm vatandaşlarımız bu noktada üzerine düşen e, vatandaşlık görevini yerine getirirlerse e, Kızılay'ımın, Kızılay'ımızın da kan stoklarının e, artacağını değerlendiriyorum, düşünüyorum. E, bugün aynı zamanda kırkıncı kan bağışım olduğu için e, değerli başkanımız bana hem beratımı hem de altın madalyamı e, takdim etmiş oldular, teslim etmiş oldular. Bundan dolayı da e, hem Kızılay Başkanımıza, Genel Başkanımıza, e, burada çalışan tüm görevlilere, çalışanlarımıza e, teşekkür ediyorum. Kan bağışlarının daim olmasını niyaz ediyorum. Kan ver, can ver diyorum.
Efendim bizler de Türk Kızılay Doğu Anadolu Bölge Kan Merkezi olarak e, yapmış olduğumuz bağışlardan dolayı hem Kızılay ailesi adına hem de ihtiyaç sahibi aileler adına sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun. Allah razı olsun.
Kırkıncı şeyimiz. Çok Kızılay adına çok teşekkür ediyoruz. Kan ihtiyacı olanlar adına da teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bir kan bir can diyor.
Çok teşekkür ederim. Yine fidanı var bu işin.
Evet.
Evet.
Çekiyorum Sayın Valim.
Teşekkür ediyorum. Adam adam.
Çekiyorum efendim.